Biz de bugün en iyi kalfa, en iyi usta, en iyi çırak seçilecek olan bu programa iştirak ettik. Sizlerle zaten her zaman bir aradayız, her zaman yan yanayız. Gönlümüz, kalbimiz hep sizinle beraber. Sizler eli öpülesi bu toplum için üreten, çalışan, didinen insanlarsınız. İnsanın en kıymetlisi, aslında en değerlisi toplum için, millet için hayırlı iş yapandır. Sizler de o hayırlı işi yapan hayırlı insanlarsınız. Yani Ahilik Haftası'nın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizlerin de başarılı olmasını diliyorum elbette. Burada hizmet veriyorsunuz. Bünyenizde birçok mesleği yapan kişiler var. Bereketli, hayırlı kazançlar diliyorum. Helal kazançlar diliyorum. Helal olduğu zaman inşallah bereketli de olur inancındayız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum bu duyguyu. Ne kadar yeni?
Pazartesi başlarım.
O kadar yeni yani.
<laughs> Baya baya yeni.
Ahilik haftanız kutlu olsun. Nasıl işler, nasıl? İyi misiniz? Sağ olun.
Hoş geldin abi. Başkanım nasılsınız?
Çok sağ olun. Evet. Ahilik haftanız kutlu olsun.
Teşekkür ederim efendim.
İşler iyi mi?
Allah iyi, Allah razı olsun. Bir sıkıntı yok.
İyiyim, iyiyim çok şükür. Ahilik haftanız. Günde kaç tane boyuyorsun? Bereketli olsun inşallah. Sağ olun. Hayırlı. Ben de bir tane vereyim.
Meslek sahibi ustamızla.
Meslek sahibi, evet, tamam, sana da vereyim.
Fayans ustası ustamız. Teşekkür ederim.
Evet. Evet, peki.